Merhaba arkadaşlar. Artık yeni bir video serisine başlıyoruz. Otomasyon sistemleri, otomasyon atölyesi uygulamalarına başlıyoruz. Otomasyon sistemlerinde kullanılan malzemeleri, otomasyon panolarında kullanılan malzemeleri sizlere göstermek, tanıtmak istiyorum. Bu uygulamaları göstermek istiyorum. Şimdi birinci malzememiz endüstriyel sensörler. Endüstriyel sensörler otomasyon sistemlerinin bir insanın 5 duyu organı gibi görev yaparlar. Yani ısı, ışık, ses, nem, kuvvet, gerilme, hareket, basınç gibi fiziksel ya da kimyasal büyüklükleri algılayıp elektriksel işaretlere dönüştüren devre elemanlarına sensör denir. Yani gördüğünüz gibi birçok şeyi algılar ve bunu elektriksel işarete dönüştürür. Sensörler 2, 3 veya 4 kablolu olabilir. Kablo renkleri kahverengi, mavi, siyah ve beyazdır. Kahverengi kabloya pozitif besleme, mavi kabloya negatif besleme, siyah ve beyaz kablolar ise siyah sinyal çıkış uçlarıdır. Uygulamada kablo renkleri İngilizce gösterilir şemalarda ve bu İngilizce kelimelerin kısaltılmışı kullanılır. Yani kahverenginin İngilizcesi brown, onun kısaltılmışı BN, mavinin İngilizcesi blue, kısaltılmışı BU, siyahın İngilizcesi black, kısaltılmışı BK, beyazın kısa İngilizcesi white, kısaltılmışı WH şeklinde belirtilir. Endüstriyel uygulamalarda kullanılan sensörlere endüstriyel sensör denir. 10-230 volt AC DC çalışacak şekilde üretilir. Genellikle 24 volt DC tercih edilir. Endüstride üretim, gıda, otomotiv, haberleşme gibi birçok alanda kullanılır. Sensörlerin endüstride kullanımı sırasında mekanik montajları sabitleme aparatları ile yapılır. Endüstriyel sensörlerin özellikleri: ölçme sınırları kontrol edilen fiziksel büyüklüğün değişim aralığını içermelidir. Çıkış işareti kontrol sistemine uygun olmalıdır. Kontrol edilen büyüklüğün değerini etkilememelidir. Endüstriyel sensör seçerken dikkat edeceğiniz hususları da anlatalım. Algılanacak malzeme veya ortam çok önemli. Hangi malzemeyi algılayacaksınız? 2. Besleme gerilim değeri. Yani sensörü kaç voltla besleyeceksiniz veya AC-DC nedir? Çıkış tipi dijital mi olsun, analog mu olsun? Yani sensör size dijital çıkış mı versin, analog çıkış mı versin? Sensörün fiziksel büyüklüğü, sensörün çalışma aralığı, sensörün kontak yapısı, yani açık kontak mı olsun, kapalı kontak mı olsun?
Sensörün çıkış tipi PNP, NPN. Şimdi burası çok önemli. PNP olursa ne olur? NPN olursa ne olur? Ona birazdan daha detaylı değineceğiz. Şimdi endüstriyel sensör çıkış tipleri. NPN tipi sensör, PNP tipi sensör. NPN tipi sensör, cisim algılandığında çıkış ucundan negatif sinyal alınan sensördür. Yükün bir ucu sensörün sinyal ucuna, diğer ucu pozitif ucuna bağlanır. PNP tipi sensör, cisim algılandığında çıkış ucundan pozitif sinyal alınan sensördür. Şimdi bizim az önce söylediğimiz sensörler 2, 3, 4 uçludur dedik. 3 veya 4 uçlu sensörlerde iki tanesi besleme ucudur. Yani kahverengi artıya mavi eksi verirsiniz. Siyah veya beyazdan çıkış alırsınız. Şimdi bu çıkışı alırken artı çıkış mı alırız? Negatif, yani pozitif çıkış mı alırız? Negatif çıkış mı alırız? Bunu sensörün tipine göre bir karar vermek zorundayız. Yani siz hangi çıkışı almak istiyorsanız ona göre sensör seçiyorsunuz. Şimdi size yapacağınız uygulamada siz siyah uçtan negatif almak istiyorsanız o zaman NPN kullanmak zorundasınız. Şimdi NPN, PNP sensörler ve bu sensörlerin kontak durumlarına bakalım. Şimdi endüktif sensör demeyelim, endüktif sensöre daha gelmedik. Sensörlerin genel gösterimi bu şekilde ve bunun içinde kontak yapısını da belirtir. Yani bu bir açık kontak sembolüdür. Normalde açıktır. Şimdi biz bunun NPN olduğunu yazdığı için anlıyoruz. Ama yazmadığı zaman bu şemadan biz bunu nasıl algılayacağız diye düşünürseniz şöyle algılayacaksınız. Şimdi bu şemaları muhakkak sensörlerin o poşetlerinde görürsünüz veya arkasında çizili olarak görürsünüz. Ama NPN mi PNP mi olduğu gene yazmayabilir. O zaman şöyle anlayacaksınız. Şimdi burada bir tane alıcı var. Bu kontaktör de olabilir, röle de olabilir veya lamba da olabilir. Şimdi biz bu bağlantıdan bunu nasıl anlayacağız? Ben size mantığını anlatayım. Sonra zaten bir daha unutmuyorsunuz. Şimdi bu bir alıcı. Alıcının artı ucu direkt bağlanmış. Fark ettiyseniz. Eksi ucunu ne yapmış? Bu normalde böyle bir şey yok. Şurayı şöyle yapalım.
Eksi ucunu nereden almış? Siyahtan almış. Demek ki siyah ne veriyor çıkış olarak? Eksi. Eğer eksi veriyorsa biz buna NPN diyoruz. Yani şöyle düşünelim. N, P, N. Yani 2 negatif, 1 pozitif. 2 negatif, 1 pozitif ise biz buna NPN diyoruz. Negatif, pozitif, negatif. Şuna gelelim. Bu mesela normalde kapalı kontak. Şemaya bakalım. Rölenin bir ucu artıya bağlanmış. Artı geliyor zaten. Ne lazım röleye? Eksi lazım. Eksiyi de nereden almış? Siyahtan almış. Demek ki burası eksi. Mavi zaten eksi. Kahverengi artı. Demek ki bu NPN. Şimdi gelelim buraya 4 uçlu. Şimdi 4 uçlu ya da 4 kablolu sensörlerde kablonun dördüncüsü beyazdır. Ve genellikle şöyle yapılır. Siyah açık kontak, beyaz da kapalı kontak kullanılır. Yani sen açık kontak kullanacaksan siyahı, kapalı kontak kullanacaksan beyazı kullanıyorsun. Böyle bir kullanım kolaylığı veriyor. Ve NPN bağlantı. Gelelim PNP'ye. PNP'de gene açık kontak görüyorsunuz. Normalde açık, algıladığı zaman kapanıyor. Şimdi PNP'nin şemasına bakalım. Röle eksiği almış aşağıdan. Şimdi şu sizi kafanızı karıştırmasın. Şöyle bir şey yok. Eksiği aşağıdan almış. Ne alması gerekiyor? Artı. Nereden alacak? Siyahtan. Siyahtan artı çıkıyor. Demek ki pozitif, pozitif, negatif. Demek ki bu P, N, P. İkinci çeşidinde kontak kapalı, mantık aynı. Üçüncü çeşidinde gene siyah ve beyaz var. Siyahı açık kontak, beyazı kapalı kontak olarak kullanabilirsiniz. Evet, NPN ve PNP tipi sensörler önemli. Çünkü PLC'de bu NPN ve PNP'ye göre giriş veya çıkışları bağlantı yapıyorsunuz. Endüstriyel sensör çeşitleri: mekanik sensör, termal, elektriksel, manyetik, optik, kimyasal. Bunlar giriş büyüklüklerine göre, çıkış büyüklüklerine göre sensörler, dijital veya analog çıkış yapan sensörler, besleme gerilimlerine göre pasif, aktif, pasif ekstradan enerji kaynağına ihtiyaç duymayan sensörler, yani ısı basınç sensörleri, LDR, fotodiyot. Aktif sensörler ekstradan çalışmak için enerji ihtiyacına ihtiyaç duyar.
Algılama şekillerine göre sensörler, temaslı sensörler, temassız sensörler ve geldik şimdi devreye bağlanma şekline göre seri bağlantı, paralel bağlantı. Buraya da geçelim. Makine emniyet sensörü, iş güvenliği kurallarına uygun olarak makine emniyetini sağlayan sensörlerdir. Sensör kontakları normalde açık veya normalde kapalı olabilir. Normalde açık kontak, sensör normalde açıktır. Kontağı cismi algıladığında kontağı kapanır. Normalde kapalı kontak ise sensör cismi normalde kapalıdır. Kontağı cismi algıladığında kontak açılır. Dijital çıkışlı sensörler. Dijital çıkışlı sensörler dijital çıkış sinyallerini üreten ve bu sinyalleri kontrol birimlerine doğrudan ileten sensörlere dijital çıkış sensör denir. Lojik 0 veya lojik 1 değeri alınır. Yani algılamadığında 0, algıladığında direkt size 1 değeri verir. Yani çıkış verir. Dijital çıkışlı sensör çeşitleri: endüktif sensör, kapasitif sensör, manyetik sensör, optik, ultrasonik, encoderlar.